Bir ziyafet yapmış. İt oğlu it.
Allah belasını versin ya.
Ee, karakovan balcılığı yapıyorum, arıcılığı yapıyorum. Ayrıca fenli kovanlarım da var. Ee, yüksek kesimlere bu arıları çıkarıyoruz. Rakımı yüksek, nektarı bol olan yerlere çıkarmaya çalışıyoruz. Yalnız bu sene işte e, ayı saldırıları başladı. Bu şekilde birkaç kovanımız e, talan edildi arıla, ayılar tarafından. Ve birçok arkadaşın da böyle bilgiler gelmektedir. Yani ayı popülasyonunda bir artış var. Bu da arıcılığa zarar vermektedir. Devletin e, bu konuda bir önlem alması lazım. En azından e, arıcılara elektrikli çit temin etmesi lazım. Ayılara zarar vermemesi için arıcıların. Çünkü mecbur kaldıkları zaman bir zarar verme ihtimalleri var. Bununla bir şekilde önüne geçebilirler. Bu şekilde arıcılığı mesela yapmaya çalışıyoruz. Organik arıcılık yapmaya çalışıyoruz. Yalnız bu şekilde eğer devam ederse biz yüksek kesimlere çıkamayacağız.
Peki ilk defa mı karşılaşıyorsunuz bu tür şeylerle?
İlk defa on beş yıl, on beş yıldır yapıyorum. İlk defa ayıların bu kadar yakın bölgeye indiğini gördüm. Bu şekilde organik arıcılık yapmaya çalışıyoruz. Bakalım, biraz zarar gördük ama telafi etmeye çalışacağız bakalım.